Dilek'i Semih görünce seninle artık olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben Dilek'le olmak istediğini düşünüyorum.
Ya. Yani sen buradaki yakın
Bunu Dilek'i görünce mi anlayabildin?
Yoksa Dilek'i sevdin diye mi böyle diyorsun?
arkadaşını desteklemiyor, yeni gelen bir kızı destekliyor.
Ha, o da olabilir. Ee, ama yani ben Semih'in açıklamalarını da dinledim. Dün de dinledik biliyorsun. Yani olmayacak duaya da amin demeni istemiyorum artık. Senin de zaten bence e, istemediğini düşünüyorum artık. Bırakalım adam kendi yoluna başkasıyla baksın yani. Sen de başkasıyla bak yoluna, o da baksın. Bu, bu, yani böyle günlerce konuşmaya gerek yok. Olmuş bitmiş yani. Öyle düşünüyordum, şimdi böyle düşünüyorum.
Güzel. Her gün bir düşünce değişikliği.
Güzel tabii ki. Tabii ki hayat devam ediyor.
Dürüstçe.
Aynen öyle.
Hı hı.
Ne yapayım şimdi? Yarışma bitene kadar Semih Melis'le beraber olsun diye bunu dillendireyim mi yani? Ne yapayım yani? E, turşusunu mu kuralım Semih'in? Ne yapalım?
Yok. Aylardır burada arkadaş olduğun çok samimi Dilek'le yakıştır.
Hı. Ya benim Dilek'le samimiyetimden size ne ya? İstediğimle samimi olurum, istediğimle samimiyetsiz olurum, istediğimi severim, istediğimi sevmem.
Hayır hayır.
Size ne kardeşim?
Ee, Dilek'le samimi olup olmaman bizi kesinlikle ilgilendirmiyor.
Ee?
Bize ne?
İşte bak ee falan yapma Dani. Tamam mı? Hani gerilmene gerek yok. Ben seni germeye <clears throat> çalışmıyorum kesinlikle.
Buyurun Melis Hanım. Sizi dinliyorum. Efendim.
Seninle lakayt bir şekilde de konuşmuyorum. Gayet düzgün bir şekilde konuşuyorum farkındaysan.
Evet yani.
Evet, farkındayım. Ben her şeyin farkındayım.
Sadece yaptığın şeyin ne kadar samimiyetsiz bir şey olduğunu söylemeye çalışıyorum.
Biz lakayt değiliz ama sen lakaytlaştırıyorsun.
Bir insanı görünce, onu sevince ya da bilmiyorum aranızda
Hı. Hı hı. Ya yakıştırdım.
Bugün ne günlerden?
nasıl bir şey var.
Çarşamba. Daha üçüncü günümüz.
Semih'in e, nasıl bir karakterle olmak istediğini biliyorum.
Pazartesi günü Melis'in ona bir şey hissettiğini söylüyordu.
Ve bence Dilek onun olmak istediği karakter.
Evet.
Ee, Semih'in onunla olmazsa Dilek'in bu evden tıpış tıpış gideceğini düşünüyorsun.
Evet ve yalnız kalacağını düşünüyorsun.
Ve Dilek'in bu evde kalmasını istiyorsun.
Peki sence e, benim bundan bundan çıkarım ne olacak?
Bu yüzden Semih'le yakıştırıyorsun. Semih'le olmasını istiyorsun. Dilek'in bu evde kalması.
Yalnız kalmayacaksın.
Benim çıkarım ne olacak?
Yalnız kalmayacaksın.
E Dilek'i sevdin. Yalnız kalmayacaksın.
Hı.
Dilek'le birlikte olacaksın.
Ben hep yalnızdım zaten Melis.
Sen mi yanlıştın?
Hayatım boyunca da yalnız kalmaya devam edeceğim.
Eğer sen Dilek'e tutunmuyorsan ben de Mehtap değilim.
Çünkü yalnızlık sultanlıktır yani. En azından başım ağrımaz.
Kız o bekarlık.
Ben de yalnızlığa çevirdim.
Ya Dani. Dani'cim ee, bu
Melis, benim karakterim böyle. Ben insanlara çok fazla şans vermem.
demagojiyle hiçbir yere varamazsın.
Denerim. Denediğim yerde eğer hoşuma gitmeyen bir şey varsa o deneme sürecini kapatırım ve hayatımdan silerim.
Hangi deneme süreci? Cansel deneme süreci mi?
Hepimiz aynı şeyi yapıyoruz.
Benim için de böyle yani, o yüzden sorgulamayın.
Melis deneme süreci mi? Mehtap deneme süreci mi? Hangi deneme
Anladın mı?
Hayır, hepimiz aynı şeyi yapıyoruz
süreçleri?
Sorgulamayın ve gerçekten ben yalnız kalmaktan da hoşlanıyorum.
Dani'cim.
Evde bile yalnız kalıyorum.
Aramızdaki, bak aramızdaki fark ne biliyor musun? Yalnız kalmaktan herkes hoşlanır. Yalnız kalmak herkese iyi gelen bir şeydir.
Evet. Öyle bir korkum yok yani. Çünkü burası bitecek bir gün, biliyor musun?
Ama ne biliyor musun? Seninle aramızdaki fark şu.
Ne?
Sana bahsetmiştim ya hani samimi bulmuyorum ikinizin sohbetini diye.
Ee, belki biz sevdiğimiz insanlara gereğinden fazla kredi veriyoruz. Sen de
Wow.
Ben Dani'nin bu yüzünü biliyorum.
sevdiğin insanlara gereğinden fazla kredi vermiyorsun.
Oturup senle
Ya
Evet,
sen ne kadar pişman da
da insanları sevmiyorsun.
vermiyorum.
olsan o böyle bir insan değil.
Vermiyorum, kredi vermiyorum.
Sadece o anda seviyor gibi davranıyorsun.
Evet, sevmeyeceğim insanları gerçekten sevmiyorum.
Olabilir.
Seveceğimi de sonuna kadar seviyorum.
Olabilir.
Öyle gönlümün kapılarını sonuna kadar açıyorum hak edene. Hak etmeyene de tık kapatıyorum.
Dilek'le ortak arkadaşınız var diye mi bu kadar hak etti?
Dilek'le ortak arkadaşımız olduğunu da nereden çıkardın?
Bilmem. İçime doğdu.
Doğru bilmişsin.
Hissediyorum. Hep de doğru çıkıyor.
Ee, bunda kötü ne? Sana ne?
Niye sinirleniyorsun?
Hayır, kötü bir şeymiş gibi lanse ediyorsun ya.
Sonuna kadar kucak açıyorsun ya.
Sana ne? Evet açarım.
Hayır, daha geçen gün şurada Cansel'le ben de üzülüyorum diyordun ya.
Hayır, şimdi senle de ortak arkadaşımız olabilirdi.
Bence sen tutunuyorsun ona.
Bunda kötü ne?
Gerçekten burada yalnız kalmamak için yapıyorsun bunu.
Mehtap, e, ben biliyor musun bazen sa- senin sağlıklı düşünemediğin kanaatine vardım.
Aa, az evvel de hislerin doğru demiştin.
Gerçekten. Yani çünkü düşünüyorum bu yarışmada mesela seninle yeni tanıştık veya seninle ortak arkadaşımız da olabilirdi.
Hı.
Ama bunda ben kötü bir şey göremiyorum.
Hı.
Hatta ne güzel.
Bir bakayım.
Bunu şu an kötü bir şeymiş gibi niye göstermeye çalışıyorsun onu anlamıyorum işte.
Ha. Bir bakayım. Dani ile ortak arkadaşım yoksa kesinlikle samimi arkadaş olamam ve bana kollarını sonuna kadar açamaz.
Ne alakası var? Ee, biliyor musun çok farklı dillerden konuşuyoruz. Sen insanları olmadığı gibi göstermeye çalışıyorsun ama üzgünüm başaramazsın.
Sen olmadığın gibi gözükmeye çalışıyorsun. Ben göstermeye çalışmıyorum.
Ben hep olduğum gibiydim. Bak böyle, aynı. Bak bu. Model bu.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Hani bu Semih'in bir deyimi var ya.
Model bu yani.
Bir dalı bırakıyorsun, öteki dala tutunuyorsun muhabbeti.
Bir daha bırakmıyor.
Evet.
Cansel'i bıraktın.
Hı.
Bırakıyor şu an. Ortada kalacak.
Ben bir dala tutunmam yalnız, yanlışım var.
Dileğe tutunuyorsun.
Ben zaten ağacım.
Ortak arkadaşınız var diye dileğe tutunuyorsun.
Anladın mı? Bak, duydun mu? Ben bir dala tutunmam. Ben zaten ağacım. Anladın mı? Herkes kendisi için değerlidir.
Senin ağaçtan olduğunu biliyoruz ama duygu yok.
Kimsenin kimseye ihtiyacı yoktur bu hayatta.
Ağaçlar bile yeşerir ama sen burada yeşeremiyorsun nedense.
Anladın mı?
Kendiyle o kadar çelişiyor ki hani ego olmaması lazım. Ama o kadar çok ego görüyorum ki ben. Ben mesela hiç burada gördünüz mü? Ben yaparım, ben ederim, ben bilmem ne dediğimi gördünüz mü?
Ego önden yürüyor canım. O daha yürümeden ego önden yürüyor bak. Beş kişi birden yürüyorlar, tek başına değil.
Yani şeyi anlamıyorum ben. Mesela şey lafı bile çok kötüdür.
Egosu tavan canım, kendini iyice bir şey zannediyor.
Yani dur <laughs> o kadar şey yapma. Ben ondan bahsetmiyorum. Şimdi bir tane Daniela'nın en ünlü lafı ne? Ben Daniela, Daniela'yım. Bu tamamen egodur. Ben Daniela'yım. Ben insanları sevmem diyor.
Ya onlar rahat ve güzel diye erkekler hoşlanıyor.
Sevecek insan çok azdır benim için diyor.
O da geçici hoşlanma.
İyice elerim, bakarım ederim. Ondan sonra tamamen kollarımı açarım diyor. Sonra diyor ki ben insanları çok severim, Dilek'i çok sevdim diyor. İki günde nasıl bu kadar eledin, tarttın ve
Yani Rus kızlarından diyor.
Biz onu söyledik zaten bahçede.
kollarını açtın mesela? Kendiyle çelişiyor sürekli.
Hayır ya, dışarıda ortak arkadaşları varmış.
Çünkü ne yapıyor biliyor musun? Saldırmak olsun diye saldırdığı için sonucunda kendine dönüyor yine olay.
Vallahi Dilek'le tutunarak yanlış bir şey yapıyor. Ne yapmaya çalışıyor biliyor musun?
Onu bilmem.
Ben şeyden korkuyorum.
Dilek kötü falan demiyor.
Şimdi Dani yardım ediyor ya Dilek'e.
Dani de kötü demiyor.
Dilek burada işte taktik de veriyor biliyorum yardım ettiği için. Semih'le Dilek'in bir ilişkisi olursa, Dilek burada giderek güçlenirse ve içinden farklı bir kız çıkarsa, o zaman dönüp ona ihanet ederse Dani üzülecek en çok.
Bence Dani neyin farkında biliyor musun? Semih'in orada diğer erkeklerle aşırı samimiyetinin farkında ve Dilek'e bu yüzden destek veriyor. Eğer Dilek Dani'nin arkadaşı olduğu için yarın bir gün Semih oy verirken koruma altında falan olursa ilk fırsatta ilk korumasını Dani'ye versin diye. İlk fırsatta eleneceği zaman eğer söz konusu Dani olursa Dani elenmesin diye. Çünkü Semih'in arkadaşları orada belli. Batu, Murat, ondan sonra mesela Emre, hepsi destekleyen insanlar. Semih erkekler arasında sevilen bir erkek olduğu için Daniela Dilek'i bu yüzden destekliyor.
Ne oldu?
Söyle.
Ağlıyor musun gene? He?
İyiyim, iyiyim.
Söyle dedim.
Ağlıyor musun? Ağla ağla geçecek. Ben de birkaç hafta ağladım, sonra geçiyor. Hak etmedin.
O da değil. O kadar inanmıştım ki.
Hak etmedin, farkındayız.
Benim için doğru kişi o olduğuna, onun için doğru kişinin ben olduğuma. Hayal kırıklıklarım var.
Gerçekten mi?
Ama işte buna kendini sen inandırdın.
E, o kadar çok istedim ki bir şekilde buraya geldim Cansel. Bunu da işaret gördüm. Demek ki dedim benim onunla olmam gerekiyor. Çünkü buraya gelmek hakikaten zor biliyorsunuz. Dedim ki demek ki o bir şekilde ben buraya geldim.
Evet, gerçekten belki buraya gelmen gerekiyordu. Belki hayatta senin için bir işaret gerekiyordu. Görmen için bazı şeyleri. Belki de onun olman için değil. Bazı şeyleri görmen ve fark etmen için. Anladın mı?
Dışarıda sevip kendi kendine yanacağına artık geldin bunu küllendiriyorsun.
Öyle.
Ve bir şey başardın kendi başına.
Evet.
Çok akıllısın ha. Saf zannediyoruz biz seni ama aslında başarılısın, beceriklisin.
Her acı güçlendiriyor.
Bak her seven içeri giremiyor. Bana kaç kişi yolda çeviriyor. Adnan'a geleyim, Semih'e geleyim, ona geleyim, buna geleyim diye söylüyor.
Ama ben öyle çok istedim ki Mehtap var ya. Allah biliyor kalbim. O kadar çok istedim ki.
Ama işte o kadar çok insanın içinde şanslı olan sensin. Şu an buradasın. Şanslı mısın acaba, değil mi?
Ama sonuç böyle işte. Neyse vardır bir hayır bunda da, ne diyeyim.
Tabii ki de bir hayır var bunda.
Cansu, sence ben sen benim sonum nasıl? Hadi seninki sonuçlandı. Bir, bir şey var. Benim sonumu düşünsene, bir de benim için ağla ne olur, ben artık ağlayamıyorum. Bir de benim durumumu düşün.
Her şeyin hayırlısı Mehtap, herkes için.
Ne hayırlısı Cansu. Benim sonum böyle mi olmalıydı?
Vardır bir hayır, vardır bir hayır. Her, hepsine vardır.
Aman Cansu ya, Allah aşkına.
Ne yapalım, düşünüp düşünüp ağlayıp mutsuz olacağız bu sefer, anladın mı?
Ya ağlıyoruz ağlıyoruz, sonu yok artık.
Niye öyle oldu, niye öyle oldu diye.
Gözlerim kurudu. Bak batışıyor sürekli, gözlerimi kurcalıyorum.
Ben de bu noktaya gelmek isterdim. Olmayabilir. Ya bir merhaba eksik etmek istemem ben kimseyle bugüne kadar küs, küsmedim.
Ben bu noktaya bile gelemedim. Ama Cansu çok şanslısın. Ben bu noktaya gelemedim ya.
Bazen merhaba bile dememen gerekir.
Sen benden daha çok şanslısın.
Anladın mı? Unutmak istiyorsan, acı çekmemek istiyorsan onu bile dememen gerekir bazen. Çünkü her merhabada bile umutlanabilecek düzeye geldin şu an. Eğer farkındaysan.
Farkındayım.
Bak farkında mısın bilmiyorum ama dayının durumu senden daha zor.
Ya onu biliyorum ben de. Dani, Dani Tankut'u da
Düştüğü durum daha kötü. Ve bütün olayı
Ve tuttu tuttu
konuşmuyorum şu an. Ben kendi duygularımı
sırtına yükleniyor.
patladı.
konuşuyorum.
Tabii kendi kendine sırtlanıyor bütün olayı, tamam mı? Tankut'un suçunu da kendi kendine sırtına yükleniyor. Hiçbir şey yokken. Bak öyle patladı.
Evet.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.